Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba, görüldüğü üzere saatler yirmi bir otuza gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu TUPRAŞ hissesinin bugün borsada ne yaptığı, alanı satanı, istatistiki verileri, alanı satanı kim, A K D'si kim, kimlerden oluştu, buna yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle kısaca BIST yüz ile başlayalım. BIST yüz endeksi dokuz bin dokuz yüz dört puandan günü yüzde sıfır yetmiş sekizlik kayıpla kapattı. TUPRAŞ ise BIST yüzdeki düşüşe rağmen iyi tutundu diyebiliriz. BIST yüzden pozitif ayrıştı. yüzde sıfır elli beşlik artışla yüz altmış dört lira doksan kuruştan günü tamamladı. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye yüz altmış üç lira seksen kuruş ve en yüksek seviyede yüz altmış yedi T L olarak gerçekleşti TUPRAŞ paylarında. Hissenin yine hacimli bir günü geride bıraktığını söyleyebiliriz. Tüm borsada en hacimli yedinci kağıt oldu. Bilindiği üzere borsada altı yüze yakın hisse bulunuyor. Bu altı yüze yakın hisse arasında hacim bazında yedinci idi TUPRAŞ. Ağırlıklı fiyat ortalaması yüz altmış beş lira yetmiş beş kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının maalesef seksen beş kuruş kadar altında gün kapanışı yaptı. O da seans kapanışına yakın BIST yüz öncülüğünde yaşanan geri çekilmeyle Tüpraş'ta görüldüğü üzere satış yedi ve bu sebeple ağırlıklı fiyat ortalamasının altında kalarak gün kapanışı yaptı. Hacmi yirmi iki milyon iki yüz otuz bir bin lot oldu. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık dokuz yüz milyon lotu var. Bu lotların takribi yüzde iki virgül ikisi hacme konu oldu. Bunun da T L karşılığı üç milyar altı yüz seksen beş milyon lira olarak gerçekleşti. Videomuzun başında belirttiğimiz üzere üç milyar altı yüz seksen beş milyon liralık hacim rakamı tüm borsada Tüpraş'a yedinci sırayı getirdi hacim bazında. Bundan da bahsettikten sonra gelelim A K D'sine. Hissenin kim aldı kim sattı bugün tahtasına göz atalım. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba günü TUPRAŞ A K D'sinde alımda Bank of America'yı ilk sırada görüyoruz. BOFA bir milyon lottan fazla alım yapmış. Yapı Kredi Yatırım yüz yetmiş beş bin lot, Vakıf Yatırım yüz on dört bin lot, Turkish Yatırım yüz bin lot, Oyak Yatırım seksen sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlarda üç yüz bir bin lot dolayında alım yapmışlar görüldüğü üzere. Satıcı tarafına baktığımızda ilk sırada Ak Yatırım'ı görüyoruz üç yüz kırk dokuz bin lot ile. Onu İş Yatırım takip ediyor iki yüz elli iki bin lotla. Deniz Yatırım iki yüz kırk altı bin lot, Albatros iki yüz otuz iki bin lot, Global Menkul yüz yetmiş beş bin lot ve diğer aracı kurumlarda beş yüz altmış bin lot dolayında satış yapmışlar.
Satıcı tarafta en ağır basan diğer kalemi, yani pek çok farklı kurumdan mal çıkılırken bu hisselerin önemli bir kısmı Bank of America öncülüğünde kurumsal yatırımcı tarafından toplanmış gün bazında görüldüğü üzere. A K D'si olumlu. Bu A K D, bu A K D ile de günü yüzde bir seviyesinde artışla kapattı. Bilindiği üzere geçtiğimiz haftada iki videosunu çekmiştik. Birini hafta sonu ve birini de pazartesi olması, e, olmak üzere. Ve, e, bu iki günden sonra da özellikle pazar günü çekmiştik ve A K D'sinin iyi olduğunu söylemiştik. Oradan yüz altmış bir yetmişten, e, yüz altmış beş liranın üzerine hareketlenmişti. Bugün de yüz altmış dört doksan ile kapanış yaptı. Yine A K D'sinin açıkçası olumlu olduğunu görüyoruz. E, teknik bazda da son düşüş nedeniyle hareketli ortalamalarda kısa vadede aşağısında görünüyor ama, e, yine günlükte, e, ve aylıkta problem olmadığını görüyoruz. Kısa vadedeki problem şöyle: beş dakikalık aldığımızda örneğin hareketli ortalamaların altında, yine on beş dakikalıkta da sat yaktığını görüyoruz. Yarım saatlikte de hakeza, ancak saatlik ve üzerindeki zaman dilimlerinde hareketli ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. Kısa vadelilerde hareketli ortalamaların altında olmasının sebebi de öğleden sonra BIST yüz öncülüğünde yenilen satış sebebiyle BIST yüz satış yiyince Tüpraş'ta da benzer bir durum söz konusu oldu ve kısa vadeliler bu sebeple hareketli ortalamaların altında kalmış oldu. Daha önceki videolarında söylediğimden pek farklı bir şey söylemeyeceğim açıkçası Tüpraş özelinde. E, gerek iki gün önce çektiğim videoda ve gerekse hafta sonu çektiğim videoda da benzer şeyleri söylemiştim. Artık Ris-, e, Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin savaşlarından yahut şu son dönemde söylentisi çıkan, e, pandemi olacak mı olmayacak mı, yayılacak mı dünyaya yayılmayacak mı maymun çiçeği, e, hastalığından kötü ekstrem haberler gelmezse şu mumun dip olması gerektiğini düşünüyorum. Yani yüz elli lira seviyesini aşağı yönlü kırmaması gerek Tüpraş. Eğer, e, düştüğümüz şer, yani İsrail-Filistin savaşı, Rusya-Ukrayna savaşı yahut maymun çiçeği hastalığı buralardan kötü haber gelirse elbette o durumda BIST yüz öncülüğünde maalesef hiçbir tahta tutunamıyor ve BIST yüz öncülüğünde satış yiyor. Eğer buralardan kötü haber gelmezse Tüpraş'ın peyderpey yukarıya hareketini devam ettirmesi gerekir. yüz yetmiş lira ilk direnci ve üzerinde de yüz seksen lira direnci bulunduğunu söyleyebiliriz. Ee, bunların üzerinde haftalık kapanış yapabilirse hedefi bir kez daha iki yüz lira olacaktır orta uzun vade için. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.